Abi gelmiş arabasını başka usta yapmış, tapağı yalama yapmış usta. Korkuyor, endişeli. Cigerim Otomotivi tanıdıkça mutlu olacak abi usta.
Evet.
Sen ustayı nerede tanıdın abi?
Ben usta vergi dairesine gelmişti. Orada bir Mercedes'in açılıp kapanan bir şeyle uğraşıyorken gördüm.
Tavanı.
Tekrar benim için yapar mısın? Açıp kapağını yaptı. Ondan sonra baktım ki benim karşıma geldi. O da sevdim keratayı, onun için geldim.
Evet.
Peki Hasan Usta ne yapmamız gerekiyor? Hasan Usta ne yapmamız gerekiyor?
Vallahi abiyi mutlu edip yollayacağız usta.
Ama adam arabanın başında olmam gerekiyor diyor.
Camı yok ama arabasını görebiliyor usta. Çok önemli.
Evet.
Doğal yollarla gösteriyor.
Evet, temin bir şey söylemiştin abiye.
Evet, biz güzel işçiliğimizi takacağız her şeyi, seni mutlu edeceğiz abi.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Senin de sağ ol.
Kalite hiçbir zaman.
Tesadüf değildir usta. O yüzden Cigerim Otomotiv'de müşteriler çok memnun.
Abi de memnun kalmış mı?
Evet.
Allah razı olsun. Memnun.
Elinde çay yudumlarken.
Evet abi.